Tüm numaralar sende. Boş ver takma çocuk adam, kendine dert etme.
Müzik de çok iyi. Tripod iyi olurdu ya gerçekten.
Evet.
Hiç aklıma gelmedi.
Galiba var. Spor ayakkabıdan çok daha ayakkabı. Ben sporla hiç alakası olmayan bir insan. Evet.
Tara geldik.
Aa. Merhaba.
Hello. Çok güzel bir yere geldik bu arada.
Değil mi?
Gene kimlere aşık? Gene kime aşık oldun? Gel. Ne yapmış? Bizim durumu görmemiş mi?
Kapatıyorum. Bekle. Evet.
Güneş çok güzel ya. Orayı çek.
Ha? Eskişehir'e geldik.
Abi bunu nasıl yaptınız ya?
Değil mi?
Baksana yazılar en üstte.
Yatağı acaba? Burası bir hastane miydi?
Hadi bir şarkı söyle.
Söyleyeyim. Bir derdim var artık tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam ne yarar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden Düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini. Unut nefesimi. Gelme yanıma sen. Başkasın ben başka.
Ee,
Gidelim. Şimdi de e, yaşamış oldukları başka bir eve gidiyoruz. Sanırım bu en geniş olanı. Belki çok toplu bir alan da olabilir. Akustiğe bakar mısınız? Yani böyle fısıldayarak bile konuştuğunuzda çok rahat sesinizi herkesin duyabileceği bir ekoya sahip. Evet. Güzel.
ya güzel de Allah aşkına yani.
Evet. Yani
Abicim hani Lütfiye ve Kübra senin burada isminin olması bir şey ifade etmiyor.
burası neden acaba siyah mesela?
Gerçekten.
Yani hep tavanlar neden siyah? Taş, taşın siyahlığı mı acaba? Bunu bir yer...
Yani Doğan kardeşim, Azize, Necati yapmayın bunları abi, bu ne ya? Gerçekten şu an çok üzülüyorum.
Kırlangıç yuvası.
Ha?
Kırlangıç yuvası.
Nerede?
Evet.
Şu mu?
Hı hı. Kayıp. Murat.
Dur bakayım orada. Ne kadar güzelsin sen ya. Yazılıkaya Vadisi'nin güney ucunda, Eskişehir'in Han ilçesine bağlı Yazılıkaya köyünün hemen batısında yer alır. Tüf kayalardan oluşmuş Yazılıkaya Platosu'nun üzerinde kurulmuştur. Uzunluğu altı yüz elli metre, genişliği üç yüz yirmi metredir. Vadi taban seviyesinden yüksekliği altmış yetmiş metre kadardır.
Tüm numaralar sende. Boş ver takma çocuk adam, kendine dert etme.
Müzik de çok iyi.